üç numara Bugatti Chiron. Fransız otomobil üreticisi Bugatti tarafından üretilen ortadan motorlu bir spor otomobildir. Chiron'da Veyron'da kullanılan V on altı motorun tüm parçaları yeniden geliştirilmiş, parçaların üzerinde güçlendirmeler yapılmıştır. Bugatti Chiron'un son hızı dört yüz doksan kilometre saattir. Bugatti Chiron'un açıklanan fabrika verilerine göre hızlanma rakamları şöyle: sıfır yüz iki nokta dört saniye, sıfır iki yüz altı nokta bir saniye, sıfır üç yüz on üç nokta bir saniye. iki numara Hennessey Venom F beş. Hennessey Venom F beş, iki bin on yedi yılında kurulan Amerikan araç üretim şirketi Hennessey Special Vehicles tarafından üretilen ve on beş Kasım'da yeni makyajı ile resmen tanıtılan yüksek performanslı bir otomobil modelidir. Gücünü altı nokta altı litre ve bin sekiz yüz on yedi beygir gücündeki Fury lakaplı turbo şarjlı motorundan alır. yirmi bir Nisan iki bin yirmi bir tarihinde Arkansas'taki eski bir Birleşik Devletler Hava Kuvvetleri üstünde aerodinamik testlerine tabi tutulmuştur. Aracın hızlanma verileri şöyle: sıfır yüz iki nokta altı saniye, sıfır iki yüz dört nokta yedi saniye, sıfır üç yüz sekiz nokta dört saniye, sıfır dört yüz on beş nokta beş saniye. Ve bir numara S C C Tuatara. S C C North America tarafından iki bin yirmi yılından bu yana üretilen bir süper spor otomobildir. Araçta beş nokta dokuz litre hacminde S C C Twin Turbo V sekiz motor bulunmakta olup standart yakıtla bin üç yüz elli beygir, E seksen beş yakıtla bin yedi yüz yetmiş dört beygir güç elde etmektedir.